Arkadaşlar e, motor sahibimiz de yanımızda. Abi hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
İsim?
Sağ ol. Erkan.
Erkan abi hoş geldin. Nereden geldin?
Ee, Bahçeli Evler.
Bahçelievler'den. Ee, biz uygulama anında videomuzu çektik, sen yoktun. Ee, şimdi videoya ek olarak devam ediyoruz. Motorun önceki halini biliyorsun.
Evet.
Farklılık var mı yok mu? Ee, videoda anlatırsan birkaç kelamla bu videoyu izleyeceklere referans olsun abi.
Kesinlikle. Ee, bir kere inanılmaz fark var. Ee, motor sıfır alındığından çok daha güzel oldu. Ee, ben Uğur kardeşimizin ellerine sağlık diyorum. Ee, herkese de tavsiye ederim.
Eyvallah abi.
Ee, yeni aldığım günden daha güzel oldu. Çok teşekkür ederim kendisine.
Eyvallah abi. Güzel günlerde kullan.
Sağ olun, sağ olun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, güzel yorumlar devam ediyor. E, iki bin on dokuz sezonuna güzel girdik. Bomba gibi girdik. E, güzel motorlarımız geldi. Hepsini uygulamalarımızı yaptık. E, bugün bayağı bir yoğundu. dört beş tane motorumuz vardı. Birisi burada, birisi burada, birisini teslim ettik. İkisini teslim ettik. E, sağ olsun hepsinden güzel yorumlar alıyoruz. E, videoda ba-, devam de, yani bir önceki videoda dediğimiz gibi motorumuzun bitmiş resimlerini Motorcycle Wax, e, Instagram'da Motorcycle Wax İstanbul sayfamızda, Facebook'ta Motosiklet Seramik Kaplama sayfamızda, YouTube'da da Uğur Tüzüner ya da Motosiklet Seramik Kaplama sayfamızda paylaşacağız. İyi seyirler, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.